Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 14. soruyla YGS 2016 matematik. Diyor ki pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde işlem var arkadaşlar. İşlem YGS LYS müfredatından kaldırıldı MEB kitabından. O yüzden son işlem sorusu olabilir artık bu. Arkadaşlar burada yapacağımız ilk şey A'ya 1 bölü 2 yazacağız. B yerine de 3 bölü 4 yazacağız arkadaşlar. Yani A yerine A çarpı B diyor ya, 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4 olacak. Bölü 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 olacak arkadaşlar. 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 olacak. Bakınız çarpma işleminde genişletme yapılmaz. Direkt çarpılır. 1 ile 3'ü çarpın 3. 2 ile 4'ü çarpın 8. 3 bölü 8 bölü. Burada bir payda eşitlersek bunu 2 ile bunu da 1 ile eşitlersek arkadaşlar. 2 ile 1'i çarpın 2. 3 ile toplayın 5. 5 bölü payda da 4. 5 bölü 4 oldu arkadaşlar. Rasyonel sayılardan ben biliyorum ki arkadaşlar. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılırdan. Bununla bunu sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. 3 bölü 2 çarpı 5'ten burası 3 bölü 10 geldi arkadaşlar. Yani arkadaşlar temizleyelim şurayı. Yani bu işlemin sonucu 3 bölü 10 çıktı. 3 bölü 10 eşittir 3 işlem 1 bölü x. Arkadaşlar diyor ki az önce yaptığımız işlem var ya, 1 bölü a yerine 1 bölü 2, b yerine 3 bölü 4 yazdı. Bir de bunun yerine yazacağım. Yani 3 çarpı 1 bölü x nedir? 3 bölü x'tir değil mi arkadaşlar? 3 artı 1 bölü x var bir de. 3 artı 1 bölü x var bir de. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacak olursak 9 artı 9 artı 3 bölü x eşittir çarpı 30 bölü x olacak arkadaşlar. 3'ü şu tarafa atarsam ne oldu arkadaşlar? 27 bölü x eşittir. 27 bölü x eşittir 9 ifadesine ulaştık arkadaşlar. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsak 9x eşittir 27 arkadaşlar. X'i de buradan kaç bulurum? 3 bulurum arkadaşlar. 3 yön. Doğru seçeneğim D seç. D. Son işlem sorusunda böylelikle çözmüş olduk arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Bir fonksiyon sorusu arkadaşlar, bu soru iptal edildi. Yazalım şöyle, iptal edildi ÖSYM tarafından. İptal edildi arkadaşlar. Gerekçesini hemen yapalım. Burada diyor ki tanım kümesi tam sayılar olan f ve g fonksiyonları. Yani şu elemanıdır doğal sayılar olacak değil mi arkadaşlar? Elemanıdır doğal sayıların olacak. Biçimde tanımlıyor. Mesela f yapalım. Birinci önce f parantez içinde şurayı yapıyorum. N artı 1 bölü 3 değil mi arkadaşlar? N artı 1 bölü 3 Burada hiçbir sıkıntı yok. Bakınız burada hiçbir sıkıntı yok değil mi? Ama n yerine normal bir tam sayı yazarsam, mesela 1 yazayım arkadaşlar. 1 yazarsam 3 çarpı 1 3. Arada artı işareti var. Artı 1 4. 4 bölü 3 olacak. F 4 bölü 3 olacak. 4 bölü 3 ben ne dedim az önce? Bu elemanıdır. Tam sayıların olacak. Tam sayı olacak. 4 bölü 3 tam sayı olmadığına göre, rasyonel sayı olmadığına göre burada tanım hatası var. Bu soru ÖSYM tarafından iptal edilmiştir arkadaşlar. O yüzden bu soruyu çözmeme gerek yok. Diğer soruya geçelim. 16. soru. Bir temel kavramlar sorusu. İfadelerden hangileri doğrudur? Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. X ve Y, Z birer tam sayı olmak üzere. X çarpı Y çarpımının çift sayı, X artı Z toplamının tek sayı, Y artı Z toplamının tek sayı olduğu biliniyormuş. Buna göre X tek sayıdır. Buna değerli vererek kolaylıkla yapabilirsiniz. Mesela X çarpı Y çift sayı diyor ya arkadaşlar. Burada ne diyor? X tek sayı. X'e tek sayı yazın 1. Tekle neyi çarparsam çift olur? Tabii ki de çifti. O zaman bu tek tek sağlayacak mı bakalım. X artı Z diyor size. Burada X tek sayı demiştim. X yerine tek sayı yazdım 1. Neyle neyi toplarsan tek sayı olur? Tabii ki de çift sayı. Pardon, tabii ki de pardon bir dakika. Bunun yerine 1, Z yerine ne yazarsam tek sayı olur. 2 yazarsam tabii ki de çift sayı yazarsam 3. Y artı Z diyor. Y artı Z. Bakın arkadaşlar burada 1 yazarsam bunu sağlamaz. O yüzden X çift sayıdır arkadaşlar. X çift sayıdır. Dengesizlik oluyor. O yüzden X çift sayıdır. Birinci öncül yanlıştır arkadaşlar. Birinci öncül yanlıştır. Şu birinci öncül yanlıştır. Y çift sayıdır diyor. Bakalım. X çift sayıydı. Y de çift sayıydı. Mesela X'e 2 deyin. 2 deyin X'e. Y'ye de 4 deyin. Çarpımı gerçekten 8. Mesela X çift sayıydı. Neyle neyi toplarsan toplamı tek sayı olur. Tabii ki de tek sayı. Z de o zaman tek sayı 3 dedik mesela. 5 oldu. O zaman Z de buradan tek sayı çıktı. Hemen yazalım. Z de buradan tek sayı çıktı. Y artı Z toplamı tek sayıymış. Z zaten tek sayıydı. Mesela 3 olsun. Neyle neyi toplarsan tek sayı eder? Tabii ki de çift sayı. 2 diyelim mesela 5 oldu. Değil mi? O zaman Y de ne çift sayı olmuş oldu. Şuraya bakacak olursak, bakın şuraya bakacak olursak ne diyor arkadaşlar bize? X tek sayıdır, yanlış ifade. Y çift sayıdır, doğru bir ifade. Z tek sayıdır, doğru bir ifade. Doğru seçeneğimiz 2 ve 3 ile Denizli olacak. Devam edelim arkadaşlar. 17. soruyla.
Evet, 17. soruyla çözümleme sorusu. Bir sayının 1 bölü 3 ile çarpımı AB doğal sayısı. Bir sayı dediği için x diyelim. X bölü 1 bölü 3 AB doğal sayısına eşitmiş arkadaşlar. AB doğal sayısına. X çarpı 1 bölü 8 de BA doğal sayısına eşitmiş. BA doğal sayısına. Bunu bu tarafa atarsam, içler dışlar çarpımı yaparsam 3AB eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 3 tane AB eşittir. 8 tane BA oldu arkadaşlar. 8 tane BA oldu. Buradan çözümleme yaparsam 3 çarpı 10 tane A arkadaşlar. 10A artı 10A artı B olacak. Eşitmiş 8 tane 8 çarpı 8 çarpı 10 tane B artı A'ya arkadaşlar. Buradan dağılma özelliğiyle 30 tane A 30A eşittir. Şurası A olacak. 30 tane A eşittir. 30A artı 3B eşittir. 80 tane B 80 tane B artı 8 tane A. Tamam mı arkadaşlar? Artı 8 tane A. Şimdi B'leri kendi arasında çıkartırsak 77 tane B oldu. 77 tane B eşittir. 8A'dan 30A çıkartırsak 22 tane A oldu. Arkadaşlar bu her ikisi de 11'e bölünemiyor mu? Bölünüyor. 7 tane B eşittir. 2 tane A olacak arkadaşlar. Bunun katsayısını buna, bunun katsayısını buna. Yani A 7 olacak. A 7 olacak arkadaşlar. B de 2 olacak. A 7, B 2 bize toplamını soruyor. 7 artı 2'den cevabımız 9 olacak. Yani C seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 18. soruda kalalım. 18. soruda kalalım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. 18. soruda kalalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.